Seyit Soydan'ın Ceviz Ağacının Altında kitabının Yıldız Dağı bölümünden Sır Öyküsü. Bir yaranız vardır kanayan, kabuk bağlamıştır ama her gün onun içinizi yakan acısıyla uyanırsınız. Yaşlı bir çocuk adamdı Kürt Osman amca. Alıngandı. Kızınca saman alevi gibi parlar, öfkelenirdi. Bana küsüp gidebileceği 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Koca Türkmen köyünün misafiriydi. Dedem onu çocukken sürgünlerden aldığını anlatmıştı bir keresinde. Açlıktan ölmek üzereymiş. Köyün çobanıydı ama boş zamanlarında her işimize yardım ederdi, herkes çok severdi onu. Yaşlanınca işe güce bakmaz oldu. Elden ayaktan kesildi. Çıkmaz oldu kulübesinden. Canı sıkılınca tutup oyunlarımıza karışıyordu. Kah körebe oluyor, kah beştaş oynuyordu gül ağacı bastonuna yaslanarak. O mağara gibi ağzını açıp güldükçe bütün çocuklar yerlere yatıyor, kahkahadan kırılıyorduk. Kahvede akranlarıyla çene çalıp dama oynayacağı yerde zamanını sokakta bizimle geçirmeyi seviyordu. Babam gurbetteydi. Anam dedemin yadigarı diye el üstünde tutuyordu onu. Yemeğini götürüyor, çamaşırlarını yıkıyordu. Bana küsünce iyice çocuklaştı. İstanbul'a gideceğim diye tutturdu. Araştırmış, orada akrabaları varmış. Yabancılık çekmezmiş. Dar gelir artık buralar bize, diyordu durmadan. Annem çok azarladı beni. Ağır konuştu. Kalbimi kırdı. Ben ona kötü bir şey söylemedim ki. Bütün çocuklar benimle alay ediyor, eğleniyordu. Tutup o da bana kepçe kulaklı kız demesin mi? Cinim tepeme çıkmıştı. Bildiğim yegane kötü kelimeyi söyledim ona. Sen de Ermeni dölüsün, dedim. Kulaklarıma bir asıldı ki iki kat uzadılar sandım. Beni kepçe kulağımdan tuttuğu gibi tandırın başında ekmek yapmakta olan annemin yanına getirdi. Biz seninle hala arkadaş olamadık mı Elif ana? Ateşin başında kanter içindeydi annem. Elini güneşe siper ederek, "Ne oldu ki Osman Ağa?" dedi. Parmak kadar çocuğa sen bizim sırrımızı nasıl söylersin? Gün ağarırken onu Yıldız Dağı'nın eteğinde toza toprağa belenerek düşe kalka yürürken gördüm. Yüreğime ok gibi saplanan sızı o zaman kanamaya başlamıştı.